에이 하 날씨 맑은 맛하요아 네. Önleri iyi ama arkalar kötü. O yumurtanın geri kalan kısmını iyi fırçalamamışsın. Sana fırçala diş macunu öneriyoruz. Fırçala diş macunu. Dişlerinizdeki tartarlara, bakteri plaklarına ve hatta bakteri cd'lerine karşı en etkin koruma. Aa, yok be kanka yani bunların modası geçti artık. Yeni özellikler bulmak ha. lazım değil mi? Yani anti tartarlı çok diş macunu var. Bence bu da e, anti fırfırlı olsun değil mi? <laughs> anti fırfır mı? Fırfır ne ya? Uyduruyor oğlum anlamadım. Uydur uydur gitsin. Sanki millet tartarı çok iyi biliyor. <laughs> ah baha. Ah. Dişlerine hiç bakmamışsınız. Diş de diyorum. var lan. Hasan, buyurun önderim. Evladım nasıl gidiyor diş macunu işi? İyi gidiyor efendim. Merak etmeyin. Çok güzel şeyler bulmak üzereyiz. Hah, merak etmiyorum. Menkıbe hanımefendi <laughs> gibi değerli bir hanımın oğlunun yeteneksiz olması mümkün mü? <laughs> Sağ olun. <efendim. gülüyor> Sağ ol efendim. Adam küllüştür benim. Yüzüm güleştirdi <laughs> Allah <gülüyor> <laughs> <laughs> Meyyan'ın kokuyor ya. Ya ya. Gözüm abla. Hı. Menkıbe cadısı hain planlarına Önder Bey ve zavallı babamı da alet edecekmiş. Canım onlar da çocuk değiller ya kim bilir. Belki de Menkıbe yapmazlar. Göreceğiz bakalım güya bugün bir şeyler konuşacaklarmış da. Ama hepsini öğrenip hepsine ayrı ayrı ceza vereceğim gözüm abla. Bak Ruhsar'cığım kimseye haksız yere ceza veremeyeceğini biliyorsun değil mi? Merak etme gözüm ablacığım ben hak ah. edene ceza veririm. Saadettin Saadettin'im gel Gözlerime inanamıyorum Saadettin'im gerçekten sen öldün değil mi <laughs> Sanırım daha ölmemiş gözüm abla Bak kalp krizi geçiriyor galiba Ay inşallah bu sefer ölür Ne olur öl Saadettin <laughs> yalvarıyorum Ne olur öl <laughs> Allah kahretsin Yine kurtuldu Yahu bir insan 28 kere kalp krizi geçirip de nasıl? ...bakalım masarı evlendirme toplantılarının ilkinden bir sonuç alabilecek miyiz? Ah. Geldim. Ah, buyurun Önder Bey. Merhaba. Merhaba. Aa, hoş geldiniz Önder <laughs> Beyciğim aman efendim. Ne zahmet ettiniz böyle. Aman efendim rica ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Buyurun efendim şöyle geçelim. Buyurun efendim. <laughs> ne kadar güzel çiçekler bunlar böyle. Buyurun efendim. Teşekkür ederim size layık değil efendim. Rica ee, ee, Melküm Hanım Efendiciğim, affedersiniz merak ettim. Ee, benimle ne konuşacaktınız acaba? <laughs> biraz sonra söyleyeceğim Önder Beyciğim, sabredin biraz. <laughs> ee, acaba bir ipucu vermek mümkün yok, yok, mü? Yok yok, hemen olmaz. Birazcık bekleyeceksiniz. Ah çok <gülüyor> çok! Ben <laughs> bakarım. <laughs> Aç kızım. bak Bakın Melküm Hanım Efendiciğim, şöyle ucundan birazcık haber verseniz. <laughs> Aa, ne bir kadar ısrarcısınız ama Önder Beyciğim, <laughs> bak. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, nasılsın <laughs> Pireneş kızım? <laughs> Ben haber mi gelecekti. Evet, evet, evet. Oh, <laughs> efendim. Hoş geldiniz Size... Gazan Bey. Lait değil ama hoş <laughs> Çok bulduk. Çok teşekkür ederim efendim. Kim bilir hangi mezarlıktan koparmışsınız onları, mendobur herif. İnşallah yakında senin mezarından koparırım, pis anarşik. Senin ne işin var burada? Esas senin ne işin var burada? Aa, ben bir özel görüşme için benkeme hanımefendi tarafından çağrıldım. <laughs> senin gibi damlar düşer gibi düşmedim. Ben hadi, hadi oradan kim bilir ne numaralar çevirip kendini zorla davet artık müdahale et istersen. Misin? Bak şimdi... İstenmeyen bazı nahoş evet. durumlar ortaya evet. çıkmak üzere. Beyler, beyefendiler lütfen rica ederim benim ikinize de ihtiyacım var. Ne? Anlamadım. İkimize de mi? Nasıl yani? masarı evlendirmek için size ihtiyacım var diyorum yani. Hmm. Bakalım Önder Bey ve babam bu cadılara masarı evlendirmek için yardım edecekler mi? Menkıbe hanımefendiciğim beni bunun için mi çağırdınız? Evet. Gördün mü? Seni bunun için çağırmış. Kendi kendine gelin güve olman boşunaymış. <laughs> Sizi de bunun için çağırdım Gazanfer Bey. Peki biz ne yapabiliriz? <laughs> yani Gazanfer Bey'in beceriksiz ellerinden bir şey yapılamayacağına göre ben ne yapabilirim hanımefendi? Hadi oradan yapılacak bir şey varsa onun en iyisini ben yaparım. hah! <laughs> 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 ha, şuraya bak. Beş para etmez bir cadı için kendilerini yiyecekler neredeyse. Bakın ne diyeceğim. Masarı evlendirmek için hep beraber bir plan yapalım ve onu evlendirelim. Ee, bana yardım edecek misiniz? Hadi söyleyin canım. Etmeyin, yoksa siz de sihirlerimin tadına bakarsınız. Menkübe hanımefendiciğim, sizin mutluluğunuz için her türlü şeyi yapabilirim. Üf, yapmayın be Önder Bey. Baba bari, baba bari sen kabul etme. <laughs> sizin mutluluğunuz için ben Önder Bey'in yapacağı hizmetlerin on katını yapabilirim. <laughs> <laughs> e, ee, tabii manevi olarak. Bak şu işe, burada bulunan herkese ceza vereceğiz artık. Hah, <laughs> Benim aklıma bir şey geldi. Masarı sevdiği birisiyle evlendirelim. Böylece itiraz da etmez. Sorun bu ya. Abimin sevdiği bir kız ya da kadın yok ki. Belki zengin bir kız bulsak, Masar mutlaka evlenecektir. Mesela ben olsam şak diye anlatı verirdim. <laughs> Karikatürsizlik kanla işlemiş adamın. Bana bak haddini bil, yoksa bildiririm haddini. Ne ki planım nasıl? E, efendim biz böyle bir şey denedik, e, olmadı. Gelsin nerede beyin fırtınasına nasıl olurmuş görsünler. Uy, şuraya bak. Nasıl da canlı başla fikir üretiyorlar. Ben daha şunları şöyle toplu ne ceza verebilirim ya. Evet, söyleyeyim, söyleyeyim. Buldum. Madem masarım evlendirmeye çalışıyorsunuz, o zaman ben de sizi evlendiririm. Hadi bir dakika. Sen niye koştun? Bak ben de ben ha. Aa patlattığını beğeniyor. 8.30'a nereye bakıyorsun? Yarı gece gibi. Esnaf garası git be şarkıcı karısı. Bak gibi güzeller güzeli benim gazoz gözlüm. ay sen de kimsin? Nereden çıktın böyle canım? E ben bir gülüyüm. Senin için yanarım, Aa, çıtır çıtır tutuşurum. Sana bir şarkı yapayım mı? Ay istemem i̇şte Ama yapayım bile de bak dile dile. Maki ben sana yanarım, sana bakanı yakarım. Yapma bana numara. Ay deli misin? Ne numara yapacağım diyorsun ama? Yapma bana numara. Allah hala numara diye tutuyor. Sensiz hayalet <laughs> dalarım. senden hoşnut kalırım. Ay, ben yapma falan bana. Hah şimdi oldu işte aşık olup da deli divaneler gibi dolaşın bakalım. Tık durdun numara yapma diye deli mi ne? Hayda kim bu ya deniz anası gibi? Kim bunlar ya? Kim bunlar? Birdenbire yaratık gibi çıktılar karşımıza. Şşş alo yaratık da kim ulan? Yoksa hayatında benden başka biri mi var icabında? Tercihine göre deşar ya da oyarım Ali akıllı ol. Aa Menkıbe cadısı ve diğerleri niye aşık olmadılar peki? Ay, tabii ki onlara sihir yapmadım ki. Ah, ah. Aman Allah'ım. Bir guli bey ne kadar yakışıklısınız. Gözüm sizden başkasını görmüyor. <laughs> Abi gazoz gözlüm mahkemeyim. Var ya sevdamı da. Allah seni başımdan eksik etmesin bir be Gülübe. Abi abi seni de eksik etmesin be. Demek ki sizi görünceye kadar hiç yaşamamışım. Yaşadıysam da boşuna yaşamışım. Herhalde. Bundan sonra seni öyle bir yaşatacağım ki şaşırıp kalacaksın gaz afercim. <laughs> Gazon benim. Canım benim. Bak. Allah bu, bu, ne kız enferşim nereden çıktı bunlar? Kıtlıkta geldik, bollukta gidiyoruz. Ah benim pıtırcığım, lolitam benim. Sen gamlı hazan, ben sebahar. Dinle de bana az geç. Sen kendini... Kendine... Oh, siz benim beyaz atlı prensim prens lan... olmalısınız. Ay şimdiye kadar nerelerdeydiniz? Beyaz atımı bağlayacak yer Ay. bulamadım, dolaşıyordum Ay. güzelim. Ne diyorsun kızım sen adam gibi konuş, oyarım bak birbirlerini buldular. Tencereler yuvarlanmış, kapaklarını bulmuş gibi oldular. <laughs> ay çocuklar ne kadar güzel değil mi? Artık hepimizin birer sevgilisi var. Evet, ne mutlu bize. Şey. Allah'ım. peki bu müjdeyi masara vermeye ne dersiniz? Evet, hemen gidelim haber verelim. Hadi hadi, hadi hemen minik kuşuma gidip söyleyelim. Hadi kalkın, hadi yürüyün, yürüyün. Hadi. Şşş, kim bu lan bu mahzar? Ay abim canım, Aa, ne kadar kıskançsın Kadir'ciğim. Hadi, hadi, hadi. gidelim. <laughs> Artık Masar bu işe sevinir mi, pat diye bayılır mı? Yoksa kafayı bir yer hepimiz göreceğiz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, usar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. 咱们苦孩子们。